Seçim çalışmalarımız esnasında tanık olduğumuz birkaç üzücü olay var. Yani biz üzüntüyle karşıladık. Duygu ve düşüncelerimizi şu anda bu meydandan ifade ediyoruz. Bugün takdir edersiniz ki bölgemizi temsil eden iki tane vekilimiz var. Bölge vekilimiz. Biz bunları rakiplerimizin yanında, bizlerin karşısında oy isterken gördük. Üzülerek izledik. Çünkü 2023 yılında gerçekleşen seçimlerde her ne kadar dürüst olacağız. Her ne kadar ben oy vermesem de bu adamların milletvekili olmasına benim gibi oy vermeyen birçok seçmen sevindi. Neden? Bölgemizden olsun dedik. Hizmet ederler dedik. Memlekete sahip çıkarlar dedik. Güzel şeyler umut ettik. Onların adına sevindik, kendimiz adına sevindik. Ama bugün kendilerini görebildiğimiz kulvar benim köyümde benim rakibime karşı oy isteyen dün benim sevindiğim vekil. Üzüldüm. Şimdi madem taraf oldunuz, madem bu topraklara bu vesileyle geldiniz, bir takım soruları sizlere sormak istiyorum. Sayın vekillerim, her ikisi için de söylüyorum. Bu memlekette uzun zamandan beri sosyal medya hesaplarına konu olan bir sıkıntı var. Nedir bu? Termik santraldeki filtrenin çalıştırılıp çalıştırılmadığı. Bununla alakalı bugüne kadar yaklaşık 10 aylık görev sürenizde bunu dert edip herhangi bir çalışma yaptınız mı? Yaptıysanız taraf olduklarınızla beraber cumartesi gün meydana çıkın, bunu halkımıza paylaşın. Yapmadıysanız çalışma yapmayı düşünüyor musunuz?
Eğer yapmadıysanız bu konuyla alakalı çalışma yapmayı düşünüyor musunuz? Çünkü insan sağlığından bizim ve çocuklarımızın alacağı oksijenden daha önemli ne var bu memlekette? Her geçen gün sayısı artan mermer ocakları var. Bunlarla alakalı 10 aylık hizmet sürenizde herhangi bir çalışma yaptınız mı? Bu çalışmayı yaptıysanız lütfen vatandaşlarımızla paylaşır mısınız? Yapmadıysanız yapmayı düşünüyor musunuz? Bu memlekette birazcık yani frene basmak gerekiyor diye düşünüyorum artık. <laughs> Diğer gelişmeleri zaten herkes biliyor da. Bu konuyla alakalı birazcık frene basalım. Ama herkes mesajı aldı. Ben diyorum ki madem ki bu mücadelede siz taraf olmayı tercih ettiniz, rakiplerimizle birlikte köy köy gezdiniz ya, aynı şekilde meydana da çıkın, bu memleketin sorunlarıyla alakalı, bu memleketin problemleriyle alakalı bugüne kadar ne yaptığınızı, neler yaptığınızı belgeleriyle birlikte paylaşın. Yapmadıysanız ne zaman yapacağınıza dair bilgilendirme yapın. Çünkü bu insanlar sizi seviyor. Bu insanlar size değer veriyor. Bu insanlar size kıymet veriyor. Biz milletvekillerini Ankara'ya, meclise, yerel seçimleri dizayn etsin diye göndermedik. Bugün benim yıllardır gençlerin aşkına konu olan bitmeyen bir yolum var. Bugün her iki vekil için de soruyorum bunu. Bu yol için bugüne kadar herhangi bir çalışma yaptınız mı? Yaptıysanız lütfen paylaşın. Yapmadıysanız yapmayı düşünüyor musunuz? Dönelim. Yine en az yol kadar olmasa da uzun zamandır yine bitmeyen bir tünel hikayemiz var. Siyasetçilerin çok sıkıştığı zaman yapacak bir şey bulamadığında önünde resim paylaştıkları bir tünel var.
Bütçede para yok.
Bununla alakalı herhangi bir takip, çalışma, başvuru bir şey yaptınız mı yapmadınız mı? Yaptıysanız lütfen paylaşın, yapmadıysanız yapmayı düşünüyor musunuz? Bu kadar basit abi.